Abone olmayı, like atmayı, istediğiniz videoları yorumla bildirmeyi unutmayın.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Semallahu limen hamide. Allahu Ekber. Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allahu Ekber. Semallahu limen hamide. Ekber. Subhanallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hayır. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bana ya arkadaş niye almıyorsun bunu? Böyle seyrediyorsun oradan ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ay, Ay hiç gülecek halim yoktu.
Terledim ya.
<laughs> Bu namaz boşa mı gitti bilmem. Gel.
Şekerim seni.
Çete, çete gel. Gel. Hazırda.
Eşek seni. Allah. Bu an.
Hayır, sakın. Sakın. Namaz mı gider? Bak günah boşa gider.
Hayır. Allahu Ekber. Semallahu limen hamide. Allahu Ekber. Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Allahu Ekber. Semallahu limen hamide. Ekber. Subhanallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hayır. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Bana ya arkadaş niye almıyorsun bunu? Böyle seyrediyorsun oradan ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ay, ay hiç gülecek halim yoktu.
Terledim ya.
<laughs> Bu namaz boşa mı gitti bilmem. Gel.
Şeker seni.
Çete, çete gel. Gel. Hazırda.
Eşek seni. Allah. Ulan.
Hayır, sakın. Sakın. Namaz mı gider? Bak günah boşa gider.
Hayır.
Sakın.